Fildişi sahilin eski başkenti Abidjan'da en az 61 kişinin ölümüyle sonuçlanan yılbaşı izdihamının ardından 3 günlük yas ilan edildi. Stadyumda havai fişek gösterisini izleyen yüzlerce kişi yeni yıla girdikten sonraki saatlerde dar bir sokakta yığılmış, çıkan panikte birçok kişi ezilmiş, birçokları havasızlıktan boğulmuştu. Ölenlerin çoğu 15 ve daha genç yaşlardaydı. İzdihamın soruşturması sürerken Cumhurbaşkanı Alassane Ouattara yaralıları ziyaret etti. Olayın bir ulusal trajedi olduğunu belirtti. 65 bin kişilik stadyumdaki havai fişek gösterisi ardından tam olarak ne olduğu konusunda farklı yorumlar yapılıyor. Bazı kişiler bir grup gencin bıçak tehdidiyle insanların cep telefonlarını gasp etmeye giriştiğini ve kalabalığın paniğe kapıldığını anlatıyor. Bazıları da güvenlik güçlerinin şehir merkezine yürüyen binlerce insanı kontrol etmede etkisiz kaldığını ve bunun da izdihama yol açtığını söylüyor.